Bu ne işe yarıyor?
Led yakma,
Devre elemanlarını söyle, hangisi neydi? Söyle.
Led panel, sıfırlan, 47 kran, direnç, diyot, zener diyot, led, bir tane de besleme.
Besleme kaç volt?
12.
12 mi? Tamam. Tamam.
Ama
15 gibi oldu. Bu 12.
Yok, 15 watt.
15 miydi?
18 wattlı çalışsın.
18 volt. Tamam. Tamam. O zaman iyi geceler sana oğlum.
Yani bayağı bir güçlü değil mi babacığım?
Evet.
LED dedi.
Hı hı. Hani bunun anahtarı? Butonu, on off buton. Anahtar yani.
On off butonu olmayacak ki bu.
Tamam.
Bu direkt olacak.
Tamam. O zaman bir el salla, görüşürüz de.
On off butonu bile olmayacak. Böyle bir devre yapsak çalışıyor değil mi herhalde?
Evet oğlum.
Ama bunda eksik malzemeler var.
Ne gibi?
Mesela led. Besleme. Bu kadar sıfırlamamız yok.
0 ohm derken zaten şey, iletken sadece.
Telimiz yok.
İletkeni kastediyorsun.
Telimiz yok babacığım.
Evet. Bunu
Beslememiz de yok. 47 kilon direnç da kısaltlı. 47 kilo direncimiz yok. Zener diyot yok.
Yani
Diyot yok.
O zaman şey, breadboard'da yapamayız bunu diyorsun.
Evet, yani bu malzemelerden alsak oluyor. Bir de zener diyottan breadboard'a sığacak kadar alırız, olur mu?
İnce olacak biraz yani.
Evet.
Tamam. O zaman iyi akşamlar arkadaşlar de arkadaşlarına.
İyi akşamlar arkadaşlar.
Bak telefona bakarak.
İyi akşamlar arkadaşlar. İyi geceler.
Evet.